Şuradaki eğriliği görüyorsun değil mi? Şuraya da diş açman gerekiyor.
Tamam baba.
Dikkat et biraz. Görüyorsun değil mi? Bak bankaya gideli bir saat oldu, hala dönmedi.
Bankada sıra falan vardır baba, o yüzden gecikmiştir.
Geldim usta.
Sırayla mırayla ilgisi yok canım. Hantallığından gecikiyor. Şuna bak, soluk soluğa kalmış. Püh!
Buyur usta. Oh, buyur.
Ya bana bak, ben dükkanımda böyle hantal çırak istemiyorum ha. Çırak mısın, sumo güreşçisi misin belli değil ya.
Babam haklı Hasan, çok yiyorsun.
Ya şu koca sanayide senin gibi bir şişko çırak daha var mı ha, söyle. Terzi Hüseyin'e versem seni kesip bitse 3 tane çırak çıkartır senden be.
Pardon usta.
Pardonluk bir şey yok. Kilo vereceksin sadece. Zayıflayacaksın. Genç adamsın sen ya. Dikkat et biraz.
Tamam usta. Zayıflarım.
Zaten zayıflamazsan kovacağım lan seni.
Kovacak mısın?
Evet. Öyle bir ekmek falan yemek yok bundan sonra. Haftaya 10 kilo vermiş olmazsan kovarım bak, haberin olsun ha.
Peki usta.
Akşam gel bize, tartacağım seni, tamam mı? Bir hafta sonra bir daha tartacağım. Eğer 10 kilo eksik çıkmazsan o zaman kovacağım. Tamam mı Dombili, anladın mı? Ben Sinan abinize gidiyorum.
Üzülme be Hasan. Hem bak sende 9 tane 10 kilo var. Bir tanesini veriver gitsin. Hasan iyi misin sen? He?
Şişkonun tekiyim ben abiciğim. Nefret ediyorum kendimden.
Olur mu öyle şey Hasan'cığım ya? Sen balık etisin sadece. Bakma sen babama ya. He? Hadi üzülme artık. Tamam Hasan ya, üzülme artık.
Ya nasıl üzülmeyeyim abicim ya? Haftaya bugün işsiz kalıyorum ben.
Ya çalışır verirsin bir 10 kilo. Niye hemen su koyuveriyorsun?
Abi kolay mı 10 kilo vermek ya?
Ya tamam, akşama Defne ile Pelin'e sorar, sana bir diyet programı hazırlarız, olur mu?
Yok abicim yok. Ben çok denedim. Ya ben diyeti sadece tok karnına yapabiliyorum ya.
Yaparsın oğlum, yaparsın. Biraz da koştun mu tamamdır. Ya 10 olmaz da 9 olur. Babam yeter ki senin gayretini görsün.
Ya gayret falan yetmez ona. O benim böyle incecik olup ya ceylanlar gibi sekerek gezmemi istiyor ya.
Ulan Hasan bir ağlamadığın kaldı ya. İnsan biraz azimli olur. Hem bak ben sana inanıyorum. Bir hafta süresince diyetini yap, elektrik direği gibi incecik olursun sen.
Olurum değil mi?
Tabii üstüne kuşlar bile konar.
Dalga geçme abi ya.